İstanbul'da kurulu bulunan Eflani Çukurgelik Köyü Birlik ve Dayanışma Derneği tarafından Lezzetler Şenliği düzenlendi. Avcılar'da bu yıl ilki yapılan Lezzetler Şenliği'nde Eflani'nin yöresel yemeği olan bandırma ikramı yapıldı. Dernek Başkanı Ekrem Kadim etkinliğe katılan herkese teşekkür etti ve Lezzetler Şenliği'ni geleneksel hale getirmek istediklerini söyledi.
لله رب العالمين.
Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, muhabbetimizi daima her vesileyle daim eyle ya Rabbi.
Ben Karabük ili Eflani ilçesi Çukurgelik Köyü Birlik ve Dayanışma Derneği Başkanı Ekrem Kadim. Kısaca köyümüz ve derneğimiz ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Köyümüz 36 haneye mensup bir köy, 800 nüfuslu. Bu 800 nüfusun %80'i İstanbul'da, %10'u diğer illerde ve %10'u köyde. Biz 2,5 yıllık bir dernek olmamıza rağmen işte şu anda gençlik kolları, kadın kolları ve üyeler olarak şu an 200 civarında bir üyemiz var. Yeni olmamıza rağmen şu anda bu üyeliğimiz hala devam ediyor. Biz bu sene İstanbul'da bir program yaptık. İşte köyümüzün örf ve adeti olan bandırma geleneğini düzenledik ve kadınlarımız, kardeşlerimiz hepsi köy kıyafeti, fistan, kuşak, yani bu şekilde giyinip bandırmayı bu şekilde bizlere sundular. Ve buraya gelen üyelerimiz ve misafirlerimiz bir an yani kendilerini köyde hissettiler. Bizim de isteğimiz herkesi köyde hissettirmekti. Çok şükür bunu da inşallah başardık üyelerimizden. İşte Eftel Başkan Yardımcısı, iş adamlarımız ve birçok kişiler bizleri hem geldiler, katıldılar, bizleri aradılar ve kendilerini köyde olduklarını hissedip bizi mutlu etti. Bizim buradaki derneğimizin amacı bu birlik ve beraberliğimizin devamı için her sene bu tip programları daha büyük işler yapıp işte böyle güzel şeyler ortamlarda bulunmamızı, işte gençlerimize köyümüzü aşılamamızı, köye dönenlerimize yardımcı olmamızı dernek olarak biz bu işleri üstlendik. İnşallah en güzel şekilde yapacağız. Bu 2,5 sene zarfında köyümüzde bir takım yatırımlar yaptık. Mesela cami tamiratıydı, yemekhanesiydi, çeşmelerimiz eski çeşmelerimizi tamiratı, çöp konteynerleri yani köyde bunlar tabii yeni yeni olan şeyler. Bunlar hepsini dernek olarak 100 bin liranın üzerinde bir yatırım yaptık. Bu da bizim köylülerimizin, üyelerimizin sayesinde oldu. Hepsine şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yani çok bir mutlu olduk. Bizi bu arada yalnız bırakmayan BRTV, Sayın Osman Çetinkaya ve ekibine çok teşekkürler ediyoruz. Saygılarımla hayırlı akşamlar.